NBA Podcast'in 6. bölümünden herkese merhabalar. Son bölümümüzde genişçe konuştuğumuz Doncic'in açıklamaları ve Dallas bölümümüzün ardından iyi bir seri yakaladı Porzingis'in de dönüşüyle beraber 4 maç üst üste kazandılar ve kendilerini playoff yarışına doğru atmaya başladılar. Kendileriyle Golden State yani 8. arasında 2 galibiyetlik bir fark var şu anlık. Batı'da bu sene playoff yarışı bayağı çetin geçiyor. 5. ve 14. arasında sadece 5 maçlık bir galibiyet farkı var. Dallas'ın bu seriye ne kadar devam edip kendini içeriye atabileceği bir soru işareti. Porzingis ne kadar sağlıklı kalabileceği. Bu 5. ve 14. arasında kümelenmiş takımlarda Memphis'in ise 11 galibiyet 11 mağlubiyet var. Ancak kendilerinin 6 maç eksiği bulunuyor ertelenen maçlarından dolayı. Sezonu nasıl tamamlayabilecekler? NBA sezonu nasıl planlayacak geri kalanı bunu göreceğiz. Ancak Batı'daki playoff yarışı gerçekten çok heyecan verici. 8. Golden State Stephen Curry'nin masaya yumruğunu vurmasıyla beraber durdurulamaz bir halde. Stephen gerçekten efsanevi bir oyuncuymuş gibi oynuyor kendisine yakışan bir şekilde ve takımını sırtlıyor. Onlar da 5 numara yükünden kurtulduktan sonra bir rahatladılar ve galibiyet serisine başladılar. Stephen Curry'nin 50 sayı, 30 sayı, 40 sayı attığı maçlardan sonra galibiyetlerle buluşup kendilerini playoff potasının içine attılar. Batı'daki yarışta Portland toparlandıktan sonra kendisini hemen ilk dördün arkasında yer buldu. Phoenix bir galibiyet farkla Portland'ın önünde ancak Phoenix'in kadrosu kurulduğu için pek sürpriz olmayacak ve ilk dördün bozulacağını düşünmüyorum. Utah, iki Los Angeles takımı ve Phoenix'in ilk dördü kendi aralarında paylaşacağını düşünüyorum. Ancak arkasındaki grupta Portland'ın sakatlıklarla boğuştuğu bir dönemde Memphis'in 6 maçlık eksiğini tamamladıktan sonra Sacramento'nun ne kadar bu formunu devam edebileceği bir soru işareti. Yine Oklahoma kendi sınırlarının çok üstünde oynuyor. Houston sallantıda Oladipo geldikten sonra nasıl oynamaya karar verecekler bunu düşünüyorlar. Onlar Christian Wood'u kaybetti ve şu an John Wall üzerinden takım dönüyor. Oladipo'nun ne zaman olaya el atacağını merakla bekliyoruz. Denver, Jokic'in MVP performansından sonra bir tık daha kendisini konsantre etmiş bir şekilde gözüküyor. San Antonio kendisine yakışan bir şekilde yeni bir yapılanmayla beraber playoff potasında kendisini tutmaya çalışıyor. DeMar DeRozan'ın ne kadar savunma eksiği olursa olsun takımı ona göre organize edip takımı ona göre kurgulayıp San Antonio yine kendisini playoff yarışında tutuyor. Doğu Konferansı'na baktığımızda ise yine 5. ile 13. arasında 4 maçlık bir galibiyet farkını görüyoruz. Ancak oradaki güç farkı ise uçurumlar kadar olarak nitelendirebiliriz. Doğu gerçekten çok zayıf. Geçen senenin finalisti Miami 27 maçta 11 galibiyet 16 mağlubiyet aldı. Onlar da kendilerinin yeni bir oyuna adapte etmeye çalışıyorlar. Dragic'ten yeterince verim alamıyorlar bu sezon. Dragic'in önümüzdeki sezonlarda nasıl kendisini toparlayıp gelebileceği bir soru işareti. Hiç sözleşme uzatmadan kendisiyle yolu ayırmalıydı bence Miami. Ona tabii sadakat göstererek sözleşmesini uzattılar. Ancak onu takaslayıp Dragic'siz yoluna devam edebileceğini düşünüyorum Miami'nin. Orada ise Brooklyn 29 maçta 17 galibiyet 12 mağlubiyet aldı. 3. sırada yer alıyor kendilerini. Önlerindeki iki takımın da Milwaukee'nin 2 maç, Philadelphia'nın ise 1 maç eksiği var. Boston, Kemba Walker'ın kendilerine ayak bağı olmasından kaynaklı 26 maçta 13 galibiyet 13 mağlubiyet aldı. Tatum ve Brown takımı omzuna almış bir şekilde ilerliyor. Kemba'nın olaya ne kadar dahil olup olmayacağı ise soru işareti. Dahil olsa bile ne kadar verimli olabileceği bir soru işareti. Bu sene gerçekten şut performansı Kemba'nın çok kötü. Benim de çok sevdiğim bir oyunculardan bir tanesi kendisi. Umarım kendisini en kısa sürede toparlayıp Boston'ı playoff yarışında bir adım daha öne atacaktır Boston'da. New York Knicks ise gerçekten güzel bir yapılanmayla beraber bu sene sürprize imza atıyor. Sürpriz bir performansa imza atıyor. 6. sırada 14 galibiyet 15 mağlubiyetle bulunuyorlar. Dennis Smith Jr.'ı Detroit'e gönderdikleri takasta eski oyuncuları Derrick Rose'u kadroya kattılar tekrar. Derrick Rose'un nasıl etki edebileceği, takımda eksikliği bulunan liderliği yapıp yapamayacağını göreceğiz. Eminim Derrick Rose bunu başarıyla gerçekleştirecektir ve playoff'ta can yakabilecek bir takım olabilirler. Özellikle Milwaukee ile karşılaşırlarsa. Bu Philadelphia için de aynı şekilde olabilir. Philadelphia'da ancak Joel Embiid'in güç dengesini bayağı bozduğunu söyleyebiliriz. Doğu ile Batı arasındaki güç farkından bahsetmişken bu sene Doğu ve Batı takımları arasında oynanan maçlarda 82 galibiyet almış Batı takımı ve 50 galibiyet almış Doğu takımları. Bu güç farkının ne kadar büyük boyutta olduğunu gösteriyor. Washington ve Detroit Doğu Konferansı'nın sonunda yer alıyorlar. Washington Allah'a emanet. Yani Westbrook varsa o takımın herhangi bir şey olmayacağını burada net bir şekilde ifade edebilirim. Detroit ise en iyi kötü takım olarak bahsedebiliriz. Çok eğlenceli bir basketbol oynuyorlar. Yendikleri takımların arasında 8 galibiyetlerin aldıkları 8 galibiyet arasında Los Angeles Lakers ve Brooklyn maçları var. Los Angeles bir kez daha yenecekken iki uzatmaya giden maçta LeBron olaya el atıp maçı bitirmişti. Detroit gerçekten çok eğlenceli bir basketbol oynuyor. Eski senelerdeki görüntülerinden çok uzaklar. Çok eğlenceli bir takımlar. Jerami Grant ve Plumlee takımı liderlik ediyor. Blake Griffin yine ortada pek gözükmüyor. Ne kadar yararlı bir oyuncu olduğu Blake Griffin'in biraz soru işareti. Ancak tabii Westbrook'la yarışamaz. Westbrook tamamen o olaydan kopmuş bir şekilde. Atlanta ise 11. 11 galibiyet 16 mağlubiyette bulunuyor. Miami ile aynı galibiyet ve mağlubiyet sayılarına eşitler. Orada da John Collins sakatlanmıştı. Trae Young'la ve John Collins arasında takım içinde tartışma olduğu söylentileri çıktı.
Bununla ilgili başka bir haber görmedim ben, ancak onlar da Bogdanovic'i kaybettikten sonra ritimlerini kaybetmiş gibi görünüyorlar. Sene başında büyük beklentilere sahiplerdi. Charlotte ise Lonzo Ball üst sıralardan draft edip Gordon Hayward'a yüksek kontrat vermekle ne kadar haklı olduğunu gösteriyorlar. Onlar da 7. sıradalar ve 13 galibiyet 15 mağlubiyetleri var. Ancak onlar daha böyle bir takım gibi oynuyorlar eski senelere karşın. Playoff'ta pek varlık gösteremeyebilirler ancak uzun senelerin ardından playoff yapmış bir takım olarak karşımıza çıkabilir Charlotte'da. Doğudaki yarış da bu şekildeydi. Tabii sakatlıklar biz seyirciler olarak canımızı en çok sıkan noktalar. Durant, CJ McCollum ve Klay Thompson gibi yıldız oyuncuları pek izleyemiyoruz bu sene. Durant tabii daha kısa bir sürede dönecek diğer ikisine karşı, ancak CJ McCollum sakatlanana kadar bir MVP performansındaydı. Umarım en kısa sürede her ikisi de geri dönüp hem playoff yarışına etki ederler hem de bizim seyir zevkimize etki ederler. Böylece NBA Podcast'in 6. bölümünde sonuna geldik. Umarım siz de benim kadar zevk almışsınızdır. Herkese iyi akşamlar dilerim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.